İlk defa pişiriyor. Şöyle kendine yetecek kadar yapmış. İçeride kabak çekirdeği var. Patates atmış. Az önce de çörek yapmış. Görüyorsunuz kendi imkanlarıyla öyle bir fırın yapmış. Ama kendisine yeter yani fazlasıyla yeter. Şöyle içinden de alayım. Evet, benim de böyle bir hayalim var. İnşallah biz de böyle bir fırın yapacağız. Çok maliyetli bir şey değil arkadaşlar bu fırın. Ama biraz emek istiyor tabii. İşçilik istiyor. Bazı detayları var. Fırın gördüğünüzden ibaret değil. İçi falan biraz zahmetliymiş yaparken. Ama eski taş tuğlalar kullanılıyor. Dışının yalıtımı var. Altına tuz ve cam kırıkları konuluyor. Yine şu pişen maddelerin altındaki o taşlar da özel fırın taşı diye geçiyor. Tanesini 25 liraya almış. Diğer alt tarafını Bims'ten yapmış. İşte şunları da görüyorsunuz. Çörekler. Bol küncülü köy çöreği. İçlerinde bunların sebze de var. Sarı, büyük ihtimal ıspanak var. Sebzeli bunlar. Evet. Evet, komşumuzun ambarındayız. Yaptığı çörekleri sergilemiş burada. Soğuması için buraya bırakmış. Gerçekten ben de şok oldum. Maşallah. O küçücük fırından görüyorsunuz. Bir sürü çörek yapmış. Ortası delikli, bu bizim yöreye has bir çörek. Bayatlamıyor arkadaşlar. Maşallah. Bakayım bir. Evet, sıcak daha. Şöyle. Altı böyle. Böyle. Deve tabanına benziyor. Fırınlarda satılan. Gerçekten çok güzel olmuş. Maşallah. Yani kaç tane çörek yapmış küçücük fırında. Helal olsun. Bunu 15 gün belki bir ay yiyecek. İşte kendi kendine yetebilmek bu arkadaşlar. Evet, tebrik ediyoruz. Sağ olsun. Görüşmek üzere.